Merhaba arkadaşlar, Ghost Gaming'in bir bölümüne daha hoş geldiniz.
Bak gel şimdi.
Ben Anıl. Ee, evet Mertcan'la evet bir, yani şey yaptık, böyle hızlı yapı kapışması gibi bir şey yaptık.
Ben de var. Gel gel. Gel gel.
Belirli bir süre yaptık.
Hızlı. Bir saat. Bir saat. Bir saat.
Evet, bir saat hızlı yapı kapışmaları pek olmadı.
Ne hızlı?
Ne bu abi şimdi ben anlamadım, neyse.
Gel gel. Abi gel bir şuradan bir gel. Gel. Şuradan yukarı çıkmayı dene bakayım.
Survival modda mı?
Hayır hayır normal. Yani uçmadan çıkmayı dene.
Tamam. Çıkılmıyor ki.
Bak. Diririn. Şimdi çıkmayı dene.
Ha evet. Çıktım, iyi bok yedim, evet.
Evet böyle bir sistem yaptım giriş. Şimdi.
Bunlar ok atıyordur Allah bilir.
Dışarı, dur bir dakika. Dışarı çık. Dışarı çık. Aa ok at, ok da atabilir.
Dışarı.
Yani güzel fikir mi? Geç, geç öne. Şu kolların önüne falan geç.
Öne.
Şu öne geç.
Evet geçtim.
Dur.
Pek bir şey olmadı. Bir daha at.
Bir dakika ya. Aa o şey atıyor işte. Gözükmüyor mu?
Bir daha at bakayım. Bir şey olmuyor bende, neyse. E bu ne abi, amacı ne şimdi bunun?
Bu fire, bir dakika abi dur, fire charge atıyor da çıkıyor, bende gözüküyor.
Bende gözükmüyor ya, boş ver.
Dur. Ya bu yapacağım ben bu işi.
Abi hadi, benim sürem kısıtlı.
Neden?
Hiç. Çıkacağım.
Aa bak attı işte, bak gördün mü?
Tamam.
Tamamdır. Bu sol yerde de aynı yapıyor.
Evet.
Şimdi aşağı in, şu obsidyanların ateşin olduğu yere git.
Evet.
Bak şimdi neler oluyor, izle.
Siktir. Ya abi bu muydu?
Evet. Süper.
Ha, ben onları izliyorum. O hem de bazen ateşleri buraya geliyor.
Evet.
Aşağı düşmüyor.
Aynen.
Ha, mantıklı. Bunu mob trap olarak da kullanabiliriz.
Aynen. Güzel bir fikir. Şimdi seninkini tanıtalım.
Neyse şimdi evet.
Başka bu kadar.
Bakalım, evet. Böyle eski temalı, böyle tuzaklı muzaklı bir şey yani, redstone'la alakalı. Evet gel.
Gel. Nereden başlıyoruz? Şu anı sudan aldığım şey.
Evet, ben bayağı anasının gözü bir şey yaptım.
Şu, abi hayran oldum buraya ya.
Evet, anıtı benim e, şeyin anıtı. <laughs> Ordumun.
Nereden, nereden başlıyoruz?
Evet şimdi başta gelelim abi. Bir dakika, ben buraya pressure plate koymayı unutmuşum.
Aa bu kapı mı? Diyorum şeyler var ama.
Çekil lan. Çekil. Buna basıyorsun.
Çekildim. Oo, mucize. Bu aa bu kapıyı açmış salak. Gir içeri. Salak.
Tamam.
Sen, ee, şimdi sonra
Şimdi normalde e, evet böyle kapımı yaptım. Ev burası.
tavuk yumurtası.
Böyle bir ev yaptım. Buraya köylü girmiş. Kocaman ev.
Öldürelim köylüyü.
Lan duvarları kırdım. Evet. Neyse.
Ha, tavuk çıktı. Neyse.
Köylüyü rahat bırak. Neyse. E, köylü kapıyı mı kırmış? Ha yok, üstünde duruyor pressure plate'in.
O Iron Golem.
Böyle e, kuleler yaptım. Kuleler sayesinde yukarı çıkıyoruz. İşte gözetleme kulelerine ulaşıyoruz falan.
Nasıl? Nereden? Ha, dur gördüm.
Güzel anıtımız.
<laughs> Çok güzel anlatımız. Bekle. Yalnız buranın güvenlik sistemi olmamış Anıl. Ve buradan çıkılmıyor. Ha, çık.
Niye olmamış?
Güvenlik sistemi olmamış.
İyi neyse. Ne var ki güvenlik sisteminde?
Tamam.
Kapılar dışarı doğru açılmıyor ki.
Mesela benim
Nasıl gireceğim buraya survival modda? Elinde bir şey olmadan.
bak. Buraya pressure plate koymuşsun.
Okçularım var benim. Bak orada. Bir tane duruyor.
Hani?
İşte bak.
Elinde ok yok bunun.
Ok atmıyor ama duruyor. <laughs>
<laughs> Sadece böyle bekliyor.
Ha, o göstermelik.
Neyse başka.
Neyse başka bir şey yok öyle.
Ha, tamam, duvarlar bu şekilde.
Duvarlar var bu şekilde. Işıklı mışıklı.
Şimdi Anıl sana bir tane benim sürprizim var.
Neymiş?
Gel buraya. Şu kolu çeker misin?
İyi çekerim.
Şimdi.
Ha. Lan lan oğlum yapma. Düşündüğüm şey mi olacak?
Evet. Yani inşallah <laughs> dene, deneyeceğiz.
İnşallah.
Patladı mı bir şey? Dur lan.
Patlamadı. Ne bileyim. Kaplumbağa deden ne bileyim ben.
İn oradan. Şuralarda bir yerler. Heh, burada da. E, buradaki activator. Bunlar sıkışmış ki burada.
Sağ.
Evet, tamam. Buradaki neden çalışmadı ki?
Bak ipne vay bak benim kaleme sağları düzenliyor demek ki ya. Lan.
E, çalışmıyor. Dur. Dur bekle, olmadı. <laughs> Fail. Dur.
Şimdi ben ona ne yapacağım?
Ya hayır, tamam yapmıyorum ben bir şey. Ya abi yapma dur. Ya öyle ol. Tamam lan.
Lan bu niye ilerlemiyor?
Ya.
İlerlemiyor abi T N T ile. Neyse. Boş ver. Ee, devam edelim.
Aynen boş ver.
Neyse bu kadardı böyle. Yaptığımız şeyleri gösterdik. Anlatım falan çok güzel.
Süper abi.
Kuleler, yer. Ya benimki pek redstone'la alakalı olmadı ama güzel bir yer oldu yani.
Olsun, ne olacak?
Görünüş açısından. <laughs>
Abi benim şey neden işe yaramadığını çözemedim.
Evet, tamam. Neyse bu bölümde bu kadardı öyle. Ara sıra böyle bölümler çekeriz aynı map'te. İyi oyunlar, eğlenceler. Gelecek bölümlerde görüşürüz artık, ne diyeyim. <laughs>